Kocatepe TV'den soruyoruz. Sizce FETÖ bitti mi?
Efendim?
FETÖ bitti mi sizce?
Bitmedi bence.
Neden?
Bilmiyorum, bitmedi. Bitmedi bence.
Hala devam ediyor diyorsunuz.
Devam ediyor. Daha devam eder. Doğruya doğru, yeri yeri. Bilmiyorum. Ama bitmedi. Daha çürük elma var kardeşim. Hastanelerde bile var. Şunu dile getiriyorum bak. Her kurumda çürük elma vardır. Bunlar temizlenmesi gerekir.
Var. Sizce FETÖ bitti mi?
Yani bu gidişle biter. Yani böyle bir lider dünyada gelmemiştir. Ben sana söyleyeyim. Hiçbir yani partiye işim yoktur. Menderes'ten bu tarafa bu Türkiye'ye çivi çakan bir Allah'ın kulu bulunmamıştır. Ben 71 yaşımdayım. Yolları, hamamları, camileri, köprüleri yaptıran Menderes'tir. Bu da ikinci Menderes bu Talip. Dünya lideri bu. Ama bizim milletimiz çekemiyor. Sene 79'da 1 milyonluk sadece 1 liralık sigaraya millet kuyruğa giriyordu. 1 liralık sanayağına kuyruğa giriyordu. 5 liralık küçük tüpe kuyruğa giriyordu. Benzinliklerde mazot kuyruğuna millet haftalarca bekliyordu. Böyle bir lider bir anda Türkiye değil dünyaya gelmez böyle bir lider. Ha. Yaptığı hizmetleri gören yok. Ya kör ya işlerine gelmiyordur yani. Böyle bir lider Türkiye değil dünyada bulunmaz böyle bir lider yani. Her türlü eskiden hasta oluyordu millet, hastaneden çıkamıyordu. <clears throat> Doğum yapıyordu, doğumdan çıkamıyorlardı. Her şey şimdi bol. Adam köy yerinde öküz alamıyordu, eşek koşuyordu. Şimdi her evde motor, özel taksi, özel kamyon, döver biçer. Ama bu millete yani iyilik yakışmıyor. Sözüm buradan dışarı insanı derler, iten bilmem bir şey şeyden derler. Yani anlayamıyorsun. Elin gavurları takdir ediyor, bizimkiler takdir ediyor. Böyle bir lider yani bir daha dünyaya gelmez. Allah ömrüne ömür katsın Cenab-ı Mevlam. Böyle bir lider bir anda bulunmaz yani. Her şeysi bol. <clears throat> Türkiye'de ne istersin var. Hastaneye varıyorsun. Bedava, nereye gidersin? Her şey sağlıkta olsun, yollarda olsun. Her türlü imkan var. İhtiyarına veriyor, yaşlısına veriyor, duluna veriyor. Daha ne edecek ya böyle bir lider bir anda bulunmaz. Ama bizim milletimiz siyasi yönden bugün hiçbir partiye şey değilim. Dedelerimiz zamanında yani hiçbir zaman için Türkiye'nin ileri gittiğini şey etmemişler. Bu niye şimdiye kadar FETÖ bitmedi? İçerideki <clears throat> askerlerin içinde adam diyor biz diyor temsil. Hıdırlığın arkasında şey geliyor, ikbar diyor yani Şırnak'ta. Çember altına aldık diyor asker, 300 tane şey. Bekledik. Gün aydınlandı, emir geldi diyor bölükten, dön diye diyor. Niye? Demek ki onun içindeki FETÖ'cüler var ki ertesi gün vardık oynadı ateş. O yanan mermi kimin mermisi? Türkiye'nin cebinden çıkan. Bu Türkiye böyle ileri mi? Bu FETÖ'nün kökü kurumadıktan sonra ama evvel Allah'ın izniyle Cenab-ı Mevlam Allah'ın bu adamın arkasında, millet arkasında bu kökünden kuracak bu FETÖ. Ben sana diyeyim, bir şey diyeyim.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı günler, hayırlı başarılar dilerim.
Efendim sizce FETÖ bitti mi?
<laughs> Hayır bence.
Neden?
Yani bu konuyu konuşmasak.
Hayır, yani neden sizce bitmedi? Daha hala yapılanmanın gizli kalmış kripto yönleri mi var?
Yani olabilir ama ben bu konuyla konuşmak istemiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Diyelim öncelikle. Sence FETÖ bitti mi?
Bitmedi abi bence.
Neden?
Bence çok abi çevremize ya.
Ne gibi yorumun, tespitin var bununla ilgili, gözlemin?
Bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum da. Hani daha partilerin içinde de daha çok abi. Hani saklıyorlar da olabilir. Veyahut da hani var insanlar ama göstermiyorlar. Bana kalırsa bitmedi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.
Bilmiyorum. Bitmiş olabilir.
Anlayamadım.
Bitmiş olabilir yani haberlerde falan fazla gösterilmiyor gibi düşünüyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Sizce FETÖ bitti mi?
Hayır.
Neden?
Siyaset bitmeden FETÖ bitmez.
Peki efendim sizce FETÖ bitti mi?
Bitmedi.
Siz de mi aynı görüştesiniz? Siyaset bitmeden FETÖ bitmez diyorsunuz.
Evet. Evet.
Siyasette mi var sizce sadece FETÖ?
Hayır, her yerde. Devletin bütün kurumlarında ama önce siyasettekilerin temizlenmesi lazım.
Teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Sağ olun. Kocatepe TV bir sorumuz olacaktı.
Hayır, sağ ol.
Kocatepe TV. Efendim sizce FETÖ bitti mi?
Aa, valla sanmıyorum.
Neden?
Yani öyle virüs gibi kökü hemen kazılabilir mi bir şeyin bilmiyorum. Korona gibi aynı.
Teşekkür ederiz efendim.
FETÖ bitti mi hiçbir fikrim yok bu konu hakkında açıkçası.
Takip mi etmiyoruz efendim?
Takip ediyorum aslında siyaseti. Yani ama FETÖ
Yani dışa yansılanla aslında olanların hepsi aynı olmadığı için bilemeyiz iç yüzünü.
açıkçası başımızdaki insan bile Fethullah Gülen'le oturup kalktığı için bir şekilde yani pek yorum yapamam bunun hakkında. Bilemeyiz.
Ben sessiz kalayım abi. <laughs> Bilemiyorum.
Yani içeri girmemek için sessiz kalmak daha mantıklı. İçeri girmemek için sessiz kalmak daha mantıklı.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Rica ederiz.
Valla görünürde bitti yani şu anda. Yani devlet gerekeni yapıyor. Valla herhalde olsa da çok az bir şey kalmıştır yani. Yani kripto olanlar kalmıştır. O da yani sonuçta onu da devlet buluyor yani sonuçta.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Hayır, tabii ki de.
Neden?
Yani yaklaşık bir 4-5 senedir hani oldu darbe. Ama hani bittiği söyleniyor ama hala hani aramızdalar. Evet, kimisi hani hapishanede şeyde ama bitmedi, bitmeyecek de. Zaten hani başlarındaki kişi malum Amerika'da. Afyon'da zaten hani çok var. Türkiye çapında da öyle, hani bitmedi.
Etrafınızda yakınlarınızdan hiç birisi bu dava sürecinde yargılandı mı?
Hayır. Hiç kimse yargılanmadı.
Tanıdığınız komşu vesaire.
Ama duyduklarım oluyor tabii çevremde. Ama hiç kimse yargılanmadı.
Yani size göre daha bitmedi, devam ediyor.
Hayır, bitmedi, devam ediyor. En çok da zaten Afyon'da <laughs> devam ediyor.
En çok Afyon'da Türkiye'de.
Bana öyle geliyor.
Anladım.
<laughs> Hı hı.
Efendim vaktinizi aldık, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Efendim sizce FETÖ bitti mi?
Bu FETÖ bitmedi. Henüz daha ucu var ama kökünden yok olsun inşallah, Allah belasını versin.
Sağ olun efendim. Teşekkürler. Efendim sizce FETÖ bitti mi?
Bilemiyorum, bir şey diyemiyorum şu an. Çok bir bilgim.
Sizce efendim bitti mi FETÖ?
Bence bitmedi.
Neden?
Yani şimdi kripto olaraktan kendilerini gizleme ihtimalleri oldukça yüksek olarak görüyorum. Yani şu anda hükümetin aldığı politikalara baktığımızda mücadele etmeye çalışıyorlar ama yine de tam bitmediğini düşünüyorum yani.
Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun efendim. Saygılar.
Hocam ya. Benim işim olmaz FETÖ'yle.
Hayır. Bitti mi bitmedi mi?
Şu anda bilmiyoruz hocam ya. Keşke bitsin. İnşallah biter.
Teşekkür ederiz hocam. FETÖ bitti mi?
Valla çok kolayla biteceğini zannetmiyorum. 40 sene olmuş bir yapılanma. Hani bu kadar olmuş bir yapılanmanın birkaç yılda temizleneceğini zannetmiyorum açıkçası. Daha zamana ihtiyacımız var.
Zaman var diyorsun.
Doğru.
Teşekkür ederiz efendim. Vaktinizi aldık. Sağ olun.